Önce like atıp abone olmayı unutmayın, o zaman başlayalım. Abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bakın. Neyse boşver. O zaman başlıyorum. Bu arada arkadaşlar serinin devamı gelmesini istiyorsanız bir 75 like yapın ya. Lan like da değil hadi. 75 like. 38 abone. <laughs> 75 like 38 abone yapın. O zaman başlayalım o zaman. Ya ya çok sıkıldım ya. Ben acıktım. Baba! Baba! Acıktım ben. Oğlum bak bugün komşulara gideceğiz. Usludur. Ya bana ne baba, ben açım ya, ama ben açım ya. Ya ben açım. Ne yapıyorsun ya? Sen delirdin mi? Yok. Ha, komşuların evini yıksa? Yok oğlum yıkmayalım bence, şey yapalım. Fıs fıs fıs. O ne be, fıs fıs. Ya biz ne konuşuyoruz? Gel direkt yıkalım işte. Bak komşuya gideceğiz şimdi, rezil oldurmayın bizi. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bize komşulara baskın atıyorduk. Oo, o benim. O benim. Arkadaşım yaşıyor. Açın. Bunu da silelim ya, dur. Özel beyin güçlerimle hepsini sildim. Çocuklar gelin hadi. Uy, uy. Allah, ben alamadım galiba. Babamın kucağına girdim ben yanlışlıkla. Niye oğlum babam? Ya babamın kucağına niye girdim ben? Allah baba ne yapıyorsun ya? Valla kafayı. Aa kardeşim. Allah ne kadar korunaklı be bu da be. Hem de metalden yapılmış. Nasıl yakacağız? Aa bak aslında şunu mesela. Mesela şunu. Bunu açamıyoruz ki. Şunu açsak. Çok güzel oldu kardeşim. Kardeşim nereden çıktı lan? Allah! Açamadım ki ya. Ha, açtım. Merhaba. Aa, şapkamı çaldı. Şapkamı çaldı. Hırsız şapkamı geri ver.
Kardeşim şapkamı çaldı. Ulay. Yanamıyor, yanamıyor, yanamıyor. Ya benim de şapkamı aldı. Neyse biz şapkasız dolaşalım. Oğlum biz hasta değil miyiz? Aa baba senin ağzında diş. Baba ne yapıyorsun? Allah. Ulan çocuklar. Allah ben de kayacağım ya. Ben de yaramazlık yapacağım. Ya baba sen iyice bize dönmesene. Ya kardeşim nereye gidiyorsun? Ya kardeşim benim yüzüm kıpkırmızı oldu baba. Baba ne yapıyorsun baba? Ay beni öldürmeye çalışıyorsun. Ay çıktı. Alakası. Gözüktü ha. Ya üf. Arkadaşlar bu arada az önce oyun dondu. O yüzden her şeyi sildim. Ya kardeşim komşunun evinde yakamadık. Babam bizi öldürdü ya. Biz de babamcı. Ha dur kardeşim benim şu silahım olacak şurada. Kardeşim. Böyle yapsak. Hı. Dur yok içine aktaralım. Dur kardeşim şöyle kapatalım. Ya kardeşim ha. Aktarılamıyormuş kardeşim. Sadece böyle basacağız mı? Elimize basabiliyoruz mu? Yok. Ha, ya git. Bu ne böyle ya? Hey, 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 ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah! Ya kardeşim bunu mu? Ne yapacağız biz? Dur kardeşim. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Ben sıkamadığıma dua et. Bilmem. Her zaman sıra, her zaman sıra. Babanızı arayacağım. Ulan sen bizim babamızı ararsan. Oğlum bu çocuklar iyice abarttı. Yine de geri gönderelim. Ulan bakın o silahları bozacağız. Ne yapıyorsun sen? Beni çok sinirlendirdin. Ya sen ne yapıyorsun ya? Bunlardan. Ne oluyor lan? Allah kardeşim ne oluyor, ne oluyor? Allah yangın çıkardı çocuklar Allah'ım ya. Bunları geri toplayalım. Ya ama. Lan ne yaptınız siz ya?
Böyle yapsak. Çok duman çıkıyor. Çok duman çıkıyor. Watch. İnşallah bu yeni güncellemede gelir şu. Yeni bıçak. Da geldi mi lan? Hayır onu atma. Ay oğlum yanma sesi çok alev alev geliyor ya. Çocuklar sizin yangın bilmem ne tüpünüz var mı? Yok ama bal var, bu olur mu? Ya kardeşim Allah'ım ya. Ne ekleyelim bence? İster misin bak, sen seviyor musun bunu? Watch it. Ya hepsi ölür. Kardeşim. Kardeşim neredesin? Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim öldü. Ya bozduk bunu da ya. Ya yeter oynamıyorum ya. Arkadaşlar video kısa olabilir çünkü şarjım 5. Olmuş olması da. Neyse o zaman devam edelim. Ha kardeşim bak şuraya giysek buradan tank mı yapacak ya? Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Mesela şu paleti koysak. Şöyle şöyle şöyle. Sonra ne koyalım kardeşim sonra? Sonra ne koysak? Ne kardeşim? Kardeşim bilmiyorum ama ekle bakayım. Belki bir işe yarıyordur. Kardeşim bağlayalım şöyle bağlantı tamam da biraz siyah olsun. Oğlum sesinden oldu ya. Ya boşaktı kardeşim. Allah'ım kardeşim kafayı sıyırdı galiba. Dur kardeşim ya buraya eklesek. İyileştirici tank. Hem kardeşim buradan bir kopardık. Böyle. Gitti. Bunu bağlayalım şimdi kardeşim. Ben iki tarafa da bağlayacağım. Böyle. Oldu kardeşim. Buraya da roket atar koysak.
Ne güzel bir tercih. Roket atar koyalım. Bunu gene bozmamız lazım. Ha, bunu tankın ucu olarak kullanalım. Öyle çok güzel olur. Böyle ucuz bir tank yapacak. Ucuz ucuz. Bir sonraki bölümde de o tankla çatışma çıkayış. Şöyle koyalım. Havaya açılsın. Allah. Allah kardeşim bu ne? Oldu galiba. Şimdi şunu kaydedelim. Tank diye kaydedelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay. Hoşça